Benim bu suskunluklarım boşa değil. Kimseyi kırmamak için uğraşırım. Herkes iyi olsun diye susarım. Bu yüzden öyle herkes gibi küçük şeylere takılmam. Güler geçerim. Çoğu zaman kırılırım belki ama yine de kırmam. Üzülürüm, belli etmem. Sanar ki dışarıdan gören biri dertsizim. Hiçbir şeyi umursamaz bir insan sanarlar beni. Oysa içimde yaşarım. Öyle yaşarım ki içimdeki sessizliğe inat. Fırtınalar kopar bedenimin her yerinde, belli etmem düşmanlarım sevinmesin diye. Ya da en azından dostlarım benim için üzülmesin diye. Bilirler belki de her şeyimi ama hep belli yüzlerimi bilirler. Bilmezler ki daha ne tarafları var. İçimdeki öfkeyi durdurmasını bilirim. Bunu becerebilirim yani. Ama herkesin de bir sabrı var. Susarak nereye kadar gün gelir, tükenir sabrım. Ve içimdeki öfkeyi susturamazsam eğer tanıyamazsınız beni. Sustuklarım birer birer dökülür ortaya ve o zaman çok geç olur ama anlarsınız beni. Zamanında büyük bir pişmanlıkla kırdınız, anlamadınız ya da anlamak istemediniz beni.